Bodrum S Tipi Kapalı Ceza İnfaz Kurumu'nda Yarınlara Umut adlı resim ve el sanatları sergisi açıldı. Bodrum S Tipi Ceza İnfaz Kurumu'nda hükümlü ve tutukluların yıl boyunca katıldıkları kurs ve atölye çalışmalarında ürettikleri eserlerden oluşan resim ve el sanatları sergisi Midtown'da düzenlenen törenle açıldı. Açılış törenine Bodrum Belediye Başkan Yardımcısı İlknur Ülküm Seferoğlu, Bodrum Cumhuriyet Başsavcı Vekili Sezgin Kılınçcı da katıldı. Sergide resim, ahşap işleri ve geleneksel el sanatlarından oluşan çok sayıda el emeği ürün ziyaretçilerin beğenisine sunuldu. Kurumdan yapılan açıklamada serginin ceza infaz kurumlarında yürütülen iyileştirme faaliyetlerinin bir ürünü olduğunu vurgulayarak, sanat yoluyla bireyin kendini ifade etmesi, sorumluluk duygusunun gelişmesi ve yeniden topluma kazandırılması hedeflenmektedir denildi. Sergi alanını gezen protokol üyeleri ve davetliler, hükümlülerin hazırladığı çalışmaları ilgiyle inceledi. Ziyaretçilere eserlerin üretim süreci hakkında bilgi verildi.